Ya şeftali ya da kusmuk.
Kokudan anlaşılmıyor ama.
Kusmuk kız. <laughs> Su iç, su iç, al.
Su versenize.
Çok kötü galiba. Hoş geldiniz yarışmamıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle dizi oyuncularının sesinden tanıma yapacağız. Biz size bazı sahneleri dinleteceğiz. Siz de o dizideki hangi oyuncu olduğunu bilmeye çalışacaksınız. Kaybeden de Bean Boozled'dan bir tane ya kötü ya iyi şansına ne gelirse. İlk dizi sahnesiyle başlıyoruz. Geliyor.
Ezel. Oyuncu karakterini bilecek miyiz?
Dizi oyuncu. Zaten konu.
Kerpeten Ali.
Evet.
Evet baba. Şarkı çevireyim.
Bir dakika, ben hiç hayatımda Ezel izlemedim ya.
Ne o?
Şu juicy bir.
Yeşil. Ya sulu armut ya da sümük.
Ay.
İşte.
Tamam. Çiğnemek mi zorundayım?
Evet.
Kamerayla gösterseydin keşke. Ya dur şeker işte.
Tamam, kötü bir şey gelmedi.
Sulu armut geldi ya. Şansa bak ya.
Armut tadı var mı? Armut tadı mı var harbiden?
Evet.
Tamam, ben bunu biliyorum. Ama ismini bilmiyorum.
Bir dakika sus.
Arka sokaklar bu.
Bir dakika dur, aç.
Basıp söyleyeceksiniz.
Arka sokak Engin.
Aa!
Senin sayende. Serdar.
Nereden bildin Engin'i ya?
Çünkü Serdar arka sokaklar demeseydi asla bilemezdim.
Bu ne? Şu. Ya şeftali ya da kusmuk.
Bence o...
Kokudan anlaşılmıyor ama.
Ben de koklayayım. Yeme, midem bulanır.
Hayır, çiğneyecek.
Kusmuk o.
Çiğne çiğne.
Nasıl?
Nasıl?
Şeftali geldi galiba.
Kusmuk. Kız. Su iç, su iç, al.
Su versenize.
Aa, çok kötü galiba. Çok kötü.
Su al. Ay çok kötü.
İğrenç.
Aa!
Taci.
Ya.
Sinirlendim Taci.
Berry Blue.
Yaban mersini ya da diş macunu.
İyi geldi. Çok iyi geldi.
Diş macunu ben normal hayatta da yiyorum zaten.
Ne geldi?
Diş macunu.
Abi çok şanslı ya. Vallahi kabul etmiyorum ya.
Sinan Akasya!
Oğlum ya Serdar ya. Lan bilirsin dedim lan.
Biliyordum zaten de aklıma gelmedi.
Serdar'a göre mi hazırladın soruları?
Hayır oğlum ben kesin Serdar bilir bunu ilk de dedim.
Ben Sinan Kaya geldim buraya, Kaya Kaya memleket Kartal Kaya.
Herhalde bilmiyorum.
Yine aynısı bu geldi Serdar.
Olmaz.
Ortada kalmadı bu. O ne? Seç bak oradan.
Kızarmış marshmallow ya da pis kokulu böcek.
Şunu anlayamazsın. Yiyince çok sonra anlaşılıyor. Al.
Dur.
Marshmallow mu?
Güzel mi?
Marshmallow mu?
Biliyorum. Dur.
Dur ama bastırma, izin vermiyor ya.
Dur bir de ama dinletmedi hiç, dinletmedi.
Dur bir. İskender.
Ya ben de biliyordum onu.
İskender. Kurtlar Vadisi.
Ya onu ben de biliyordum. Allah'ım inşallah güzel bir
Kaybetti.
Ben çevireyim sana.
şey. Hayır hayır.
<laughs> Çok zevkli oldu bu.
Dur şu.
Şu.
Aldık Ronaldo.
Tutti Frutti.
Ne belli olmuyor.
Kokmuş çorap ya da karışık meyve.
Çok kötü.
Ne geldi? Çorap mı geldi?
Kokmuş çorap ya.
Çok kötü.
3-2 Serdar kazandı.
Geçmiş olsun.
Bir tebrik alalım.
Teşekkür ederim.